Gündem dışı ikinci söz Tokat'taki doğa ve çevre sorunları hakkında söz isteyen Tokat Milletvekili Kadim Durmaz'a aittir. Sayın Durmaz, buyurun.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, aziz milletimiz, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İki gün önce hiç olmasını arzu etmediğimiz bir olay yaşandı Zile'de. Zile Belediye Başkanımız ikinci kez kazandı. İlk kazandığında belediyenin borcu yirmi beş buçuk milyon, pardon bütçesi yirmi beş buçuk milyon, borcu yüz kırk iki milyondu. Kentte moda olan herkes onun böyle çarşaf gibi asılmasını istediğinde o değerli insan, ben bu kentin seçilmiş bütün meclis üyelerimle şehrileminiyim. Bu kentin marka değerine zarar verme hakkını kendimde görmüyorum. Biz bu yükün altından kalkar, bu kentte ticaret yapan, birikimini o kente yatıran sanayicisine, iş insanına, onların emeklerine haksızlık etmemenin şehrilemin olduğu görevini hisseden biriydi. Halkımız teveccüh etti. İkinci seçimde de ikinci kez tekrar kazandı. Ama geçmişte birlikte yol yürüdükleri arkadaşlarının kentlilik aidatıyla o kentin esnafı, sanatkarı siyaseten farklı da düşünse ikinci kez yeniden arkadaşımıza bir beş yıl daha o kentli bir yönetme görevini verdiler. Ama bunu kendisi gibi düşünmeyen, böyle tercih kullanan insanları hain gibi, davayı satmış gibi yanlış ithamlarla kenti gerdirip olmaması gereken, kentlerimize yakışmayan bir olay yaşandı. Bunun bir kez daha yaşanmamasını arzu etmiyoruz. Çok şükür hiç böyle şey de olmadı. Tabii ikincisi üzüntümüz Tokat coğrafyası çok güzel, üç büyük ovası olan ve tarihiyle de, tarihi zenginlikleri ve bağrında bulunan eserleriyle değerli arkadaşlar, İstanbul'dan sonra en çok tarihi eser envanterine sahip bir il Tokat. Ama gel gör ki, gel gör ki yirmi iki yıllık AK Parti iktidarıyla coğrafyasının yaklaşık olarak yüzde kırk altısı madenlerle ruhsatlandırılıp bu coğrafya tahrip edilmiş. Ve kıymetli arkadaşlar, en son yine Tokat'ta on dokuz bin dört yüz yirmi iki dönüm çok kıymetli Gürlevik suyunun çıktığı, onlarca köyün içme suyunun kaynağının olduğu, yaylalarda koyun ve kuzuların meleştiği bir bölgeye ruhsat verildi.
Ve yüzeyden arama izni var bu şirketin. Ancak bunun dışında hiçbir izni yok. Ama zannedersin Karadeniz'de doğal gaz arar gibi ya da Gabar'da petrol arar gibi dev sondaj makinesini sokup o coğrafyayı talan etmek üzere orada bulunmakta. Bundan rahatsız olan şehitler köylüleri ve bundan rahatsız olan orada yayla yaptığı Niksar'ın Sorgun Obası ve bundan içme suyu kaynaklarını götüren Erbaa'nın Canbolat, Hacali, Kartosman, devamında o derenin akışında Keçeci, Sokutaş, Derbençi ve Yeşilırmak'a bağlanıyor. Bu Yeşilırmak Amasya Ovası'nı suluyor. Bu Yeşilırmak Çarşamba ve Terme Ovalarını suluyor. Yine bu dağın güney tarafında Akbelen Köyü ve oradaki alanlar. Yine Gökdere Havzası, Avlunlar Köyü ve oradaki havza. Kazova buradaki maden arayışı sonucu kirlenecek o güzelim domatesler, biberler, fasulyeler, şeftaliler, kirazlar ve bütün bu alanda yetişen bitkiler kirlenecek. Ayrıca Tokat endemik bitki varlığıyla da Türkiye'nin nadide illerinden biri. Yine tam da bu maden arama izni verilen bölgeden Kuzey Anadolu fay hattı hepinizin bildiği gibi Erzincan'dan gelen Koyulhisar, Reşadiye, Niksar, Erbaa, Taşova devam eden Düzce'ye doğru giden hattın güneyindeki küçük bir fay hattı olan Ezine Pazarı fay hattında tam yanından geçmektedir. Tokat da bundan rahatsız. Rahatsız arkadaşlar. Türkiye sanayi devrimini yapamamış bir ülke. Avrupa'nın da teknoloji çöplüğü oluyor. yirmi iki yıldır tek başına ülkeyi yöneten iktidar sayesinde. Öyleyse aklımızı başımıza alacağız. Biz, bizden önceki medeniyetlerin bize bıraktığı, atalarımızın, ecdadımızın bize bıraktığı tarihi eserleri dünya...
Sayın Durmaz, lütfen tamamlayın.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Dünya ile paylaşarak bu coğrafyada doğaya, çevreye zarar vermeden bu ülkeyi hak eden noktaya taşıyabiliriz. Bakın İstanbul'a, Paris'e yüz milyon turist gidiyor. İstanbul'a on milyon, on üç milyon geliyor. Neden? Tabii yaşanmaz kentler, nüfus yoğunluğu ve Anadolu'daki insanları doğduğu topraklarda doyuramadığımızdan turistlere soruyorlar neden İstanbul'a gitmiyorsunuz? Ben diyor günde bir iki eser geziyorum. Ama dünyanın farklı ülkelerine gittiğimde böyle değil. İşte bunun yollarını aramamız lazım. Tokatlı tabii yanı başında Fatsa'da yaşanan faciayı biliyor. Tokatlı Akbelen'i unutmuyor. Tokatlı Kaz Dağları'nı unutmuyor. Ve inanıyorum buradaki herkesin ve bizi dinleyenlerin de yüreğini acıtan İliç'i unutmadı. Öyleyse yeni facialara meydan vermeyelim. Aklımızı başımıza alalım. E, Tokatlı Günçalı'da aynı olay oldu. Tepkisini verdi.
Sayın Durmaz, teşekkür ediyorum.